Ah hele şu Recep var ya, deli edecek beni. Ben oynuyorum yatıyor, oynamıyorum geliyor. Sanki benle inatlaşıyor eşşoğlu eşek. Ulan Recep, yaktın beni, yaktın!
Kim bu Recep?
Bir at, yarış atı.
Aklını atlarla bozdun bugünlerde.
Of! Sen de her şeye karşı çıkıyorsun be karıcığım. Avcılık yaptım beğenmedin, bıraktım. E şimdi yarış oynamama karşı çıkıyorsun. Neyi seversin sen anlamadım ki, ha? Söyle neyi seversin? Ver şu havluyu.
Havlum burada.
Nereye? Gel buraya, sırtımı sabunla.
Mutfağa inip geleceğim. Afiyet olsun.
Gel buyur.
Süt alıp gideceğim.
Mine! Mine! Mine neredesin? Mine!
Mine.
Mine! Koca istasyonda bir litre benzin yok. Bir haftadır tanker bekliyorum yahu. Gene zam mı var nedir? Tamam, faturayı hazırla, parayı getiriyorum. İyi iyi tamam. Yarım saat sonra oradayım. Tövbe tövbe, paranla rezil oluyorsun.
Mazot var mı Kamil abi?
Ne mazot var ne benzin var, hadi yok işte bir şey. Mine! Mine!
Efendim?
Ben benzin tankerini almaya gidiyorum. Geç kalırsam telefon ederim. İşleri idare edin.
Tamam, merak etme.
Benimle gelir misin?
Nereye?
İkimizin baş başa kalabileceği bir yere. Hı? Gelir misin?
Gelirim.
Yalnız bir şey var.
Ne?
Bana yardımcı olursan ömür boyu yiyecek paramız olur.
Anlamıyorum, daha açık konuş.
Gel benimle.
Kimin bunlar?
Bizim, ikimizin. Bunların paraya çevrilmesi lazım. Bir kısmını tarif edeceğim yere götürüp satacaksın. Benim gitmem sakıncalı olur.
Bunlar hırsızlık malı. Başımız belaya girer.
Bir şey olmaz. Bunları alacak adam namuslu işlerle uğraşmaz zaten. Biraz cesur ol yeter.
Evet, hepsine 500.000 veriyorum.
Fakat nasıl olur? Bunların değeri 1 milyondan fazla.
Kaber ancak bu kadar verebiliyorum. İşinize gelmiyorsa başka bir alıcı bulasın.
Peki, verin parayı.
Takip edin onu.
İyi şanslar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oynayacak mısınız?
Evet, hangi masa müsait?
Şu dip masa. Büyük para dönüyor.
Hı, peki, bana fiş getirin. Otur canım, çay kahve bir şeyler iç.
Niye geldik buraya?
Biraz şansımı deneyeceğim.
Ne yaptığının farkında mısın? Bir an önce gidelim. Burada kaybedecek vaktimiz yok.
Uzun sürmez.
Buyurun Faruk Bey.
Hadi, geç otur sen. Gidelim. Yanımdaki hanımla ilgilenin. Mine! Nereye gidiyorsun? Otur demedim mi sana?
Seni bekleyemem. Geliyor musun, gelmiyor musun? Ben gidiyorum. Ne halin varsa gör.
Aman be! Gidersen git. Canım cicim dedikçe tepemize çıkıyorsun.
Neredesin sen? Burayı sahipsiz bırakıp nereye gidiyorsun? O sakallı nerede? Sana söylüyorum, cevap versene! Adamı deli etme be! Tövbe estağfurullah. Fesubhanallah.
Nasıl bir kadındı?
Sarışın, güzel bir kadınıdı. Dazlak peşinde değil.
Bir de ortak buldu demek. Altınları parça parça satıp paraya çevirecek. Anlaşmamızı unutma. Bir kelek de sen yaparsan polise giderim. Kendimi de seni de yakarım.
Ne biçim hesap abicim bu? Bu kadar hesap olur mu?
Beğenmiyorsanız gidin istediğiniz yere şikayet edin.
Ama olur.
Allah Allah! Bedava yemek mi vereceğiz be?
Abicim ama biz de para veriyoruz.
Etin kilosu kaça biliyor musun sen ha? Söyle!
İşin zor be Kamil abi. Evet. Bu yaşta her işe sen koşuyorsun. Olmaz ki böyle abicim, olmaz ki.
Mecburuz, mecburuz, mecburuz. Dur bakayım.
Şuraya bir adam alamadım be Kamil abi.
Doğru, ne yapayım be kardeşim? Neredesin ya?
Şehre kadar indim.
Ha, insan bir haber verir. Dingo'nun ahırı mı burası?
Ne bağırıyorsun ya? İşimiz vardı.
Allah Allah, çattık be! Bu yaptığın iş değil sanki.
Boş ver, sinirlenme be.
Nasıl sinirlenmem canım, görmüyor musun yahu?
Canım birini bulunca kovalarsın.
İşçi çalıştırmak kadar zor bir şey yok.
Haklısın abicim.
Ben patronum, ben bir yere gidemiyorum.
Sen bir kumarbaz ve dolandırıcısın.
Yalnız kalmamız lazım. Ama nasıl olacağını bilmiyorum.
Evet, yalnız kalmamız lazım.
Nasıl olacak peki?
Bir fikrim var.
Ben kızdım mı bağırırım. Kim olursa olsun bağırırım. Çünkü haklıyım. Ben gidiyorum mazot almaya, mekanı bırakıp gidiyorsunuz. Dönüyorum kimse yok. Hele sen, kendi kendine izin veriyorsun be. Böyle işçilik olmaz. Burası ekmek kapısı.